Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza yapıyoruz. Öbür video 5 like geldi. Teşekkür ederim. Bugün de o video için pizza yapacağız. Şimdi hemen malzemeleri keselim, doğrayalım. İlk önce sucuğumuzu şuradan kesiyorum. 1 2 kalın mı oldu? 3. Bir sorayım. Bu kadar iyi mi? İyi, tamam. Şimdi mantarı alalım. Hemen şuradan. İlk önce bu kısmını koparıyoruz. Alt kısmını buradan. Kenara koyuyoruz. Şuradakini alarak buraya doğru şey yapıyoruz. Hemen hızlıca yapalım. Bu birazcık uzun sürüyor. Video hemen. Hızlı hızlı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, <laughs> yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben diğer mantarları yapayım hemen. Devam ediyoruz. Şimdi kaşarı rendeliyorum. Şu büyük kısımdan üstten bastırarak hemen birazcık olmadı gibi.
Oluyor oluyor.
Dur bari yiyeyim şurayı da. Şimdi ben bunu rendeleyeyim, öbür kısma geçelim hadi. Evet, şimdi kaşarları rendeledim. Rendeledik. Biraz yardım ettiler birazcık. Şimdi bunu, neydi bunun adı ya? Kırmızı <laughs> biberi doğrayacağım. Şöyle ince ince 1 2 3. Bu ikisini de yapayım mı? Tamam. Ben şimdi bunu doğrayayım. Ondan sonra hamura geçerim. Şimdi malzemeleri tanıtayım. <clears throat> Bu mantar, annem ilk önce mantarı pişirdi birazcık. Daha iyi olması için bu kırmızı biber, yeşil biber de koyabilirsiniz istiyorsanız. Burada <clears throat> zeytin var. Biraz burada sosis, ay neydi? Sucuk var. Yanına sosis de koyabilirsiniz istiyorsanız. Kaşar peynir rendelenmiş. Bu da annemin evde yaptığı domates sosu, <clears throat> domates salçası ile yeşil biber salçasının karışımı, pizza sosu. Şimdi keseceğiz ve açacağız. Orada görüşürüz. Hadi.
Şimdi hamura geçtik. Hamuru şimdi açacağım. Biz tava pizzası yapıyoruz. Bu pratik. İlk önce ben bunu açtıktan sonra annem bunu tavada birazcık bir tarafını kızartacak. Şimdi hemen başlayalım. Birazcık un alıyorum. Sonra şu üstüne attırıyorum. Biraz daha alayım. Şöyle şöyle. Sonra şunu birazcık yayalım. Bunu her yere. Şimdi merdane ile birazcık şöyle. Şöyle birazcık. Şimdi birazcık. Tamam. Şöyle. Tamam, birazcık daha açayım. Sonra şimdi öbür tarafına hemen. Birazcık şöyle. Arka tarafına mı geçeceğim hemen? Şöyle. Yaydırayım birazcık, un atalım. Bu açmayı çok bilmediğim için annemler yardım ediyor arkadan. Şimdi diyorlar, ben de yapıyorum. Birazcık şöyle açalım bunu. Heh, tamam. Şimdi burayı da yapalım. Tava pizzası tavada yapılıyor. Zaten adından da anlaşıldığına göre annem burayı biraz keseceğiz. Şimdi annem bunu pişirsin tavada. O zaman malzemeleri koyarken geçelim. Şimdi annem tavada mı pişirdi bir tarafını. Şimdi malzemeleri koyacağız. Arkadaşlar ilk önce sosunu alıyoruz. Bir kepçe dolusu böyle. Böyle ilk önce tam ortaya koyuyorum. Sonra kepçenin şu alt kısmıyla her tarafa gelecek şekilde yaydırıyorum. Böyle. Bir tane daha alalım. Bu az geldi. Şöyle bir kepçe dolusu. Yok, tamam şu kadar. Biraz daha böyle iyi, tamam. Şimdi hemen koyalım yine buraya. Böyle yanlara. Şu yanları kalsın mı? İyi mi? Tamam, her tarafa. Sonra şuraları da birazcık. Biraz daha alayım. Almayayım mı? Tamam. <laughs> Annemler arkada, arka plan bana söylüyor hepsini. <laughs> Bence iyi oldu. Şimdi mantarları koyuyorum. Mantarları alıyorum. Şöyle dağıtayım üstüne. Ve böyle böyle her tarafa.
Bir şey olmuyor. Şöyle her tarafa koyalım. Biraz daha koyalım, sonra öbürlerine geçelim. Şunu şu kadarını ayırayım. Şöyle yarısını öbür pizzaya da yapacağız. İkinci pizzamızı da yapacağız. Ama onunkini çekelim mi? Onu da çekelim, tamam. Onu da annem kızarttıktan sonra hemen onu da çekeriz malzemelerini koyarken. Şurada şu kısım bitsin öyle. Şöyle yanları da şöyle kalan yerlere koyalım. Ay, elim yandı. Şimdi ben diğer şeyleri de koyalım hemen. Dur şundan bir atayım. İlk önce biz zeytinleri mi koyalım? Zeytinleri koyalım. Alalım. Şöyle her tarafına dağılsın. Şuraları biraz yaydıralım. Şunları koyalım. Evet, tamam. Böyle al, koy koy koy. Ama bunu yapmadan önce elinizi yıkayın. Şöyle olmayan yerleri de şuraya dağıtayım. Şimdi sucukları koyalım birazına. Sucuklar şöyle şu kadarını birazını koyalım. Bunlar birazcık büyük değil mi ya? Yatay şekilde koyalım ki bir şey olmasın, hemen hızlı hızlı şöyle. Ayıralım şunları. Birazcık çok oldu gibi ya. Şunları da sonra şunları da koyalım ve bitsin. Tamam. Şimdi biberleri alıyorum. Şöyle dağıtalım. Pizza çok karışık oldu ya. Şunları da alayım hemen. Çok oldu ya şunlar. Heh. Koy. Şöyle sonra arkadaşlar şimdi bunları bitirelim. Şimdi ilk önce şunlar, bunu birazcık tavada pişireceğiz. Son 2 dakika kala şuradaki doğranmış kaşar peynirleri üstüne serpeceğiz. Şimdi şöyle kapağını kapatalım. Evet, pizzamız hazır. Şimdi birazcık kekik atalım. Şurada kekiğimiz şöyle. Tamam, şimdi nerede bizim şey? Bıçak nerede ya? <laughs> Anne bıçağı getir. <laughs> Öyle. Heh. Şuradan ilk nerede? Aha, tamam. Şuradan şöyle. Bir de şuradan şöyle keselim. Oldu. Şimdi şunu şöyle koyalım şuraya. Şimdi şu dilimimizi çıkartalım. Hemen. İlk tadım.
Şöyle altını da göstereyim. Bu böyle. Üstü de böyle çok kaşarlı olmuş ya. Ama iyi. Tamam. İlk tadımı yapıyorum. <laughs> Heyecanlandım. Ha, yandım. Ya işte. Isını bile alamadım. Çok güzel olmuş. Kendi kendim yaptım diye değil ama çok güzel olmuş ya. Şimdi biz bunu yiyelim. İkinci pizzayı da şimdi hemen açtık. Onu pişiriyoruz. Onu da hemen gösteririz şimdi. Görüşürüz hadi. İkinci pizzaya geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci ve üçüncü pizzalarımız da pişiyor.
Evet, like at. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelirse bir dahaki videomuz belki hamburger olabilir. Görüşürüz.